Merhaba çocuklar. Seyhan Belediyesi Yeşilyurt Kreşi'nden ben Olcay Arslan. Bugün sizlerle birlikte fen etkinliği yapacağız. Deneyimizin adı portakal kabuğu patlaması. Bunun için malzemelerimiz sıkılmış portakal kabuğu, taşmaması için bir kase, tuz, kabartma tozu, kabartma tozu yoksa eğer karbonat da kullanabilirsiniz ve sirke. Deneyimize başlıyoruz. Önce kabartma tozumuzu bir yemek kaşığı kadar koyacağız. Daha sonra tuz, alabildiğine sirke koyacağız. Sirkeyi dökerken yavaş bir şekilde dökeceğiz. Ve kabuklara gelmesine de dikkat edeceğiz. Sesi duyabiliyor musunuz? Çok güzel, öyle değil mi? İşte bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.